Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok zevkli bir konu işleyeceğiz. Konumuz şudur. Bir resme sembol, yazı gibi şeyler ekleme. Evet arkadaşlar, arka plan resmi ben seçmek istiyorum. Düz resimler daha doğrusu. Şuradan eğer YouTube için kullanıyorsanız e, bu profil fotoğrafı olur, kapak resmi olur. Bu boyutu iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk olarak siz seçin. Evet, seçelim. Hmm, buradan güzel bir resim bulalım. Mesela şu. Yok ya, çok bulanık. Şu da olabilir. Evet. Mesela bu resmimi seçtim ben. Resmi farklı kaydete tıklayalım. Evet, yüklensin buraya. Şimdi bizim ihtiyacımız olan web sitesi ismi Picmonkey'dir arkadaşlar. Bu site işimizin en kolay yaptıracak olan site budur. Picmonkey. Ben girmişim şurada. Evet arkadaşlar, siteye girdiğimizde sitenin görünüşü böyle bir şey. En üstte şurada edit yazıyor. Edit. Edit'e tıklayalım. Şuradan istediğiniz, değiştirmek istediğiniz veya yazı falan eklemek istediğiniz resmi seçiyorsunuz ve Open'a basıyorsunuz. Evet, açıldı işte. Gördüğünüz gibi. İlk önce yazı eklemeyi göstereyim arkadaşlar. Yazı ekleme şu T T sembolündeki bölümden oluyor. Mesela istediğiniz türdeki yazıyı seçebilirsiniz. Şu güzele benziyor. Ben şunu seçeyim. Evet arkadaşlar, şöyle boyutunu büyütebiliyorsunuz falan yazacağınız yazının. Tam ortalasın. Şu şekilde. Evet. Güzel oldu. Bir şey daha göstereyim size arkadaşlar. Şimdi baktınız ki resme uymadı rengi. Şuradan hemen renk değiştirebiliyorsunuz yazınızın rengini. Mesela yeşil koyalım. Biraz canlı olsun. Değişik değişik renkler koyabilirsiniz. Sizin zevkinize bağlı. Şu şöyle kalsın. Şimdi resim eklemeyi veya sembol eklemeyi göstereyim arkadaşlar. Şu kelebek sembolüne tıklıyoruz.
Karşımıza şöyle şeyler çıkıyor. Bunlar sitenin size belirlediği şekiller, semboller. Ama siz isterseniz kendiniz resim ekleyebilirsiniz. Mesela şu Your Own'a bastığınızda bir resim ekleyebilirsiniz. Bende şu an resim yok. Ya da bakalım. Şu resmi ekleyeyim. Şey yaradı. Şu resmi ekleyelim. İstediğiniz boyutta ekleyebilirsiniz resminizi. Mesela şöyle kalsın. Veya kalp koyalım. Sembol ekleyebilirsiniz. Kalp olsun. Başka şeyler de koyabilirsiniz. Geometrik şekiller koyabilirsiniz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Yıldızlar da güzel. Yalnız yani şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bazıları var. E, premium bilet istiyor. Yani ona bir üyelik gerekiyor. Onlarda zaten böyle taç işareti var. Bakın mesela taç işareti olmayanlar oluyor. Şöyle taç falan koyabilirsiniz. Biraz garip oldu. Evet arkadaşlar. Öpücük de koyalım bir tane. Her şey konulabilir arkadaşlar. Dilediğiniz her şey var. İstemediğiniz bir şey olursa onu kaldırmak istemek kaldırmak istiyorsanız o şeklin üstüne tıklayıp şuradaki delete yazısına basın ve hemen gitti. Yani işimiz bu kadar arkadaşlar. Diğerleri pek işinize yarayacağını düşünmüyorum. Bu mesela çerçeve şeklindeki şey e, şu köşeleri kesmek için falan güzel göstermek için oluyor. Mesela bakın böyle köşeleri beyaz renge bölündü. Şöyle köşeler açıldı. Bu rengini de değiştirebilirsiniz. Veya ne kadar artıracağınızı da yapabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz buradan. Şöyle de olabilir. Bu bence pek işinize yaramaz yani söyleyeyim. Yine siz bilirsiniz. Mesela şöyle de olabilir. Bu biraz güzel. Her neyse. E, işimiz bu kadar arkadaşlar. E, bence güzel ve yararlı bir site. Hepinizin denemenizi tavsiye ederim. Şimdi işimiz bitti. Hemen yukarıdaki Save'ye basıyoruz. Ve Save to my computer isimli bölüme tıklıyoruz. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz bu resminizi.
Ve şurada evet, işimiz tamamlandı. Oldu ki beğenmediniz. Mesela nerede o? Beğenmediniz. Siteyi kapatmayın ve buradan devam edin. Sonra tekrar sayfaya basarsınız. Size gösterdiğim şeyleri yaparsınız. Her neyse. İşimiz bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.